Ortopedik hastalıklarda kök hücre tedavisi ne zaman kullanılır? Kök hücreler hangi tekniklerle elde edilir? Ayak ve ayak bileği hastalıklarında ne zaman doktora başvurmalıyız? Kök hücre tedavilerini ortopedi ve travmatoloji uzmanı doçent doktor Kaan Süleyman Irgıt anlatacak az sonra.
Efendim, ortopedi travmatoloji uzmanı doçent doktor Kaan Süleyman Irgıt. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk, teşekkürler. Bu şartlarda oldukça iyi. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim, sağ olun. Hocam biraz öncelikle sizi tanıyalım mı? Biraz kendinizden bahsedin bize.
Söylediğiniz gibi ortopedi travmatoloji uzmanıyım ve doçentiyim.
Evet.
Şu anda Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görev yapmaktayım. Ayak ayak bileği cerrahisi, işte kıkırdak yaralanmaları, spor yaralanmaları, travma konusunda yurt içinde çeşitli eğitimler alıp aynı zamanda bu konularda hem dernek başkanlıkları ve aynı halen şu anda en büyük iki derneğin eğitim konseyinde yönetim kurulu üyeliğini yapıyorum.
Evet.
İşte bunlarla uğraşıyorum.
Harika. Hocam bu ortopedi travmatoloji alanındaki kök hücre hangi hastalıkların tedavisinde uygulanıyor? Bu kök hücre ortopedide nerede uygulanıyor?
Aslında kök hücre nedir? Belki biraz ona bakmak lazım.
Evet, öyle başlayalım olmazsa.
Şimdi kök hücre deyince böyle bir tane hücre var.
Evet.
İşte biz insandan bu hücreyi <laughs> alıyoruz. Bunu böyle istediğimiz şeye çeviriyoruz ve onu böyle hastanın içine koyup çalıştırabiliyoruz. Veya o kök hücreyi hastaya verdiğimiz zaman içeride böyle mucizevi organlar, yenilikler çıkıyor diye düşünmemek lazım.
İnsanların aklında ilk etapta o oluyor.
Muhtemelen o var.
Aynen öyle.
Onun için böyle bir kök hücre falan çok etkisi olan, çok ümit vaat eden, yaklaşık 20-25 yıldır ciddi teknolojik gelişmelerle beraber çalışmaları devam eden, aslında 100 yıldır falan bildiğimiz, işte biraz evvel de bahsedildi, sadece ortopedi alanında değil, işte lösemi tedavisinden başlayın da plastik cerrahide birçok alanda, kanserle ilgili başka durumlarda, sinirle ilgili problemlerde ümit vaat edici olarak çalışmalar yapılıyor yıllardır.
Evet. Evet. Evet.
Kök hücre bir tane hücre değil de bir hücre grubu ve aynı zamanda da dokuların kendini iyileştirebilmesi için gerekli iyileştirici faktörleri ortama çağıracak sinyal ileticiler aslında bunlar.
Evet.
Yani bir grup. Bu kök hücreler şöyle düşünebiliriz. İnsan nasıl oluşuyor? İşte sperm, yumurta bir araya geliyor. Tek bir hücre aslında ilk başta.
Evet.
Tek hücre bu hale geliyor. Nasıl geliyor?
Hı hı.
Kendini çoğaltıyor. Ondan sonra da değişiyor.
Hı hı.
Zaten o tek hücrenin muazzam bir kapasitesi var. Düşünsenize bir hücre kalp kasına dönüşüyor, deriye dönüşüyor, ona dönüşüyor, buna dönüşüyor.
Doğru. Evet.
İşte bu benzeri kök hücreler insan vücudunda depolanmış olarak var.
Evet.
Yaşla sayısı azalıyor, belki etkinliği azalıyor. Ama biz bunu işte Yağ dokusundan elde edebiliyoruz. Kemik iliğinden elde edebiliyoruz.
Evet.
Kök hücre bu hücreler ve beraberindeki bir takım faktörler yani. İşte biz bunu ortopedi alanında nasıl kullanabiliriz diye düşündüğümüzde sonuçta biz neyle uğraşıyoruz?
Hı hı. Evet.
Kırıklar, travma, kas iskelet sistemi yaralanmaları, dejenerasyonlar, bozulmalar, işte yaşa bağlı olan kıkırdak hasarları, başka hasarlar.
Hı hı. Evet.
Bunları ameliyat etmeden acaba nasıl enjeksiyonlarla veya daha basit, hastaya daha az zarar vererek nasıl çözebiliriz?
Hı hı. Evet.
Veya ameliyat yaptığımız zaman bunu kullanırsak yaptığımız tedavinin sonucunda daha iyi sonuçlar elde edebilir miyiz gibisinden yola çıkarak işte omuz hastalıklarında kullanılıyor. Mesela omuzda çevirici kas diyoruz, yırtıkları oluyor, çok da sık gözüküyor.
Hı hı. Evet.
Bunların ameliyatlarında beraber kullanılabiliyor mesela.
Ameliyatla birlikte.
Ama yırtığa direkt yaptığınız zaman pek bir etkisi yok.
Anladım.
Yine omuzda işte sıkışmalar var yırtık olmadan.
Evet.
Mesela burada enjeksiyon yaptığınız zaman etkinliği tartışmalı.
Hı hı.
Onun dışında kemikte beslenmeye bağlı doku ölümü diye bir şey var. Genellikle kortizon kullanımına bağlı olabiliyor.
Hı hı.
Bu diz çevresinde aynen osteonekroz veya kalçada.
Nekroz. Evet.
Burada çok etkili mesela.
Hı.
Çok ciddi etkisi var. Çünkü
Ki onun çok ciddi bir ağrısı var hastalarda hocam.
çok ciddi bir ağrısı var ve kök hücre aslında şöyle bir hücrede, kök hücre dediğimiz bu grup kendisi de çoğalıyor ve başka şeylere de dönüşebiliyor.
Evet.
Özellikle kemik, kıkırdak, yağa dönüşebilmesi gerekiyor zaten tarif olarak.
Evet.
İşte verdiğiniz dokuda biz onu böyle bir etki almaya çalışıyoruz. Yani etki mekanizmasından da bahsederiz.
Hı hı.
Dizde yine ön çapraz bağ ve menisküs yaralanmalarında kullanılıyor ama orada da etkinliği düşük. Ama mesela dizde kıkırdak harabiyetinde, yani işte kireçlenme denilen halk arasında orada belirgin bir etkisi var.
Hı hı. Evet.
Hani orada bilimsel olarak bir altyapısı var.
Hı.
Ayak bileğinde denenmiş.
Evet.
Yani birçok böyle aslında mesela diyabet hastalarında enfekte olmayan ülser yaraları veya bu şekilde yaralarda da kullanılıyor.
Hı.
Omurga da kullanılabiliyor. Dejeneratif disk problemlerinde kullanılıyor gibi böyle çeşitli kullanım alanları var.
Hı hı. Tek başına mucize değil fakat endikasyonuna göre bazen ameliyatla birlikte, bazen ameliyattan sonra anladığım kadarıyla veya ameliyatsız yöntem, ameliyata gitmemek için kişiyi daha istemeyen, evet bizde genelde cerrahiden kaçınılır, biraz korkulur.
Evet, o çok önemli. Aynen. Veya ameliyatsız. Ameliyata gitmemek için, ameliyat olmak istemeyen bazı durumlarda. Ama bazı durumlar var. Mekanik bir sorun varsa onu sizin cerrahi olarak çözmeniz gerekebiliyor bazen.
Evet. Doğru. Hı hı.
Yani ameliyattan kaçmak çok iyi anlıyorum ama yani bazen de çok kaçtığınız zaman başınıza başka sorunlar gelebiliyor.
Daha kötü şeye yol açabiliyor. Hocam bunun için ameliyathane şart mı? Ameliyathanede mi almak lazım?
Şimdi bu kök hücreler çok geniş bir yani kavram olduğu için bunun temin edilmesi de aslında biraz karışık.
Evet.
Yani sadece kemik iliğinde ve yağda yok.
Hı hı.
Bunlar bizim Ameliyathanede veya teknik olarak alacağımız yerde kolay alabileceğimiz dokular olduğu için hastaya daha az var.
Evet. Hı hı.
Yoksa başka yerlerde de var kök hücre. Onun oralarda kalitesi de yüksek, miktarı da yüksek.
Hı hı.
Bu ameliyathanede yapılmak zorunda değil artık. Ama ameliyathanede yapmak zorunda olduğunuz durumlar var. Nedir? Ameliyatta kullanacaksınız, ameliyathanede alacaksınız.
Tabii. Hı hı.
Ciddi bir anlamda öyle bir kullanım var.
Evet.
Ama mesela kemik kıkırdak harabiyeti dizde diyelim ki onu poliklinik şartlarında artık yapabileceğimiz hani sistemler de var.
Hı hı. Evet.
Poliklinik şartlarında da gayet kolaylıkla uygulanabiliyor. Yani ameliyathanede olmak şart değil.
Şart değil.
Belli endikasyonlar için, belli gereklilikler için.
Tabii. Bu kök hücre tedavilerinin etki mekanizması nasıl oluyor?
Tam olarak bilinmiyor, öyle söyleyeyim size. Yani bir kere bunun doğru cevabı bu. Yani ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi bildiğimiz şeyler var.
Evet.
Buzdağı vardır ya böyle gözüken kısmı, altındakileri bilmiyoruz.
Hı hı.
Teknoloji ilerledikçe, bakış açılarımız biraz daha farklı yönlerden olmaya başladıkça öğrenmeye başladığımız şeyler var.
Evet.
Hayal ettiğimiz şeyler var, ümit ettiğimiz şeyler var. Bizim laboratuvarda gördüğümüz iyi sonuçlar var. Hayvanlarda gördüğümüz iyi sonuçlar var ama insanlardaki etkileri öyle değil henüz.
Evet.
Belki yanına bir şey eklenecek, belki bir şeyler gelişecek. Etki mekanizması nedir? Şimdi aslında bunlar durumu bir düzenliyorlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi diyelim ki bir futbol takımı
Evet.
eskiden iyi sonuçlar alıyor. Ama zaman içinde işte teknik uyumsuzluklar, sakatlıklar, moral bozuklukları eski başarılarına uzak kalmış.
Evet.
Ve takım artık kötü gidiyor. Teknik direktörü değiştiriyorsunuz. Yanına yardımcılarıyla beraber geliyor. Takım aynı takım ama bir anda takım iyi sonuçlar almaya başlıyor.
Hı hı.
Neden? Taktik değişiyor, çalışma sistemi değişiyor, moral motivasyon veriyor filan, neyse bir düzenleme yapıyor.
Evet.
İşte aynı şekilde bu kök hücre grubu da aslında düzenleme yapıyor, motivasyon yapıyor.
Hı hı.
Ortam uygunsa, yani başınızda çok kötü bir başkan yoksa, parayı anlatabiliyor muyum?
Evet. <laughs> Evet.
Yani ortam uygun, kanlanma, işte enfeksiyon olmaması lazım mesela, sistemik hastalık olmaması lazım mesela.
Evet.
Ortam uygunsa ortamı düzenliyor. İyileşmek için vücudun kullandığı şeyler zaten bunlar.
Hı hı.
İyileşmeyi aktive ediyor. Ama yeniden böyle bir takım dokular, organlar, işte hücreler çıkartmıyor. Ne yapıyor? Dönüşebilecekleri belki motive ediyor.
Hı hı.
Aynı zamanda anti-enflamatuar etkisi var. Mesela ilaç alıyoruz, işte bir takım ilaçlar anti-enflamatuar, o şişliği, ödemi almak için.
Evet. Hı hı.
Bu aslında insan vücudunun kendini iyileştirme mekanizması ama uzun süre orada kaldığı zaman zarar verici hale geliyor. İşte o şişliği, ağrıyı alıyor. Bu özellikle dizde çok bizim yararlandığımız veya ameliyattan sonra, ameliyatta yaptığınız zaman diyelim ki menisküs tamiri yaptınız.
Hı hı. Hı hı.
Orada etkinliği belki menisküs tamirine tartışmalı olabilir. Ama hastanın dizinde ameliyattan sonra daha az ağrı olabilir. Mesela şişliği olabilir, az olabilir.
İyileşmesi çok daha kolay oluyor. Anladım. Hı hı.
O da belki rehabilitasyonda faydalı olabilir gibi. Onun dışında bağışıklık sistemiyle ilgili etkileri var.
Hı hı.
Çevreden özellikle iyileşmeyi aktive edecek olan faktörleri çağırıcı özelliği var.
Hı hı.
Yani tam bir Sergen Yalçın diyebiliriz yani.
Anladım. <laughs> Spor yaralanmalarında da kullanımı var mıdır hocam bunun?
Var biraz evvel bahsettiğimiz.
Hı hı.
Şimdi tabii spor olayı biraz değişik. Yani sporculardaki beklentiler daha yüksek. Kazanılan paralar, işte ne bileyim oyundaki gereklilikler falan hemen iyileşmek isterler.
Birdenbire iyileşsin. Evet. Doğru.
Ama şu an daha biz herhangi bir iyileşmeyi hızlandırıcı yöntem bulmadık. Yani böyle bir yöntem yok. İnsan ne kadar sürede iyileşiyorsa o kadar sürede iyileşiyor.
Mucize bir şey yok.
Yani 6 haftada kemik kaynar, 6 haftada tendon iyileşir.
Evet.
Hani bunlar en basit iyileşme açıklamaları.
Hı hı.
Tabii belli bir yere kadar. Biz bunu 3 haftaya daha çekecek bir yöntem bulamadık. Onun için hızlandırma yapmaz.
Hı hı.
Ama mesela işte kullanıldığı yerler ön çapraz bağ tamiri yapılıyor şimdi böyle uygun hastalarda.
Evet. Hı hı.
Onu verirsek daha iyi tutar mı? İşte ön çapraz bağı biz başka bantlarla, başka bağlarla rekonstrükte ediyoruz, yeniden yapıyoruz. Orada acaba daha iyi olur mu? Ama etkinliği gösterilmiş tendonda, menisküste, ön çapraz bağda bilimsel olarak şu anda çok bir yeri yok. Yani sporda kullanılabilir ama henüz bilinmeyen çok şey var diyebilirim.
Ama anladım. Hocam harika bilgiler veriyorsunuz. Zamanımız maalesef kısıtlı. Çok daha konuşmak isterdik sizinle. İnşallah başka bir programda tekrar ağırlamak isteriz. Doçent Doktor Kaan Süleyman Irgıt. Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.